BizimOkul sunar.
Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde anlatım biçimlerini ele alacağız. 4 çeşit anlatım biçimi bulunur. Birincisi öyküleyici anlatım. İkincisi betimleyici anlatım. Üçüncüsü açıklayıcı anlatım. Dördüncüsü tartışmacı anlatım. Bu dört anlatım biçimini biz yazılarımızda ya da konuşmalarımızda uygun biçimde kullanırız arkadaşlar. İlk olarak öyküleyici anlatımı ele alalım. Öyküleyici anlatımın özellikleri şunlardır. Bir olay anlatır. Bir paragrafa baktığımızda öyküleyici anlatım olup olmadığını anlamak için onun bir olay anlatıp anlatmadığına bakacağız. Paragrafta bir olay, olayın içinde geçen kişiler ve olayın geçtiği yer, zaman bulunur arkadaşlar. Bu dört unsur öyküleyici anlatımda bulunur. Üçüncü özelliği hareket devam eder. Genellikle masal, roman, anı gibi olay yazılarında kullanılan bir anlatım biçimidir arkadaşlar. Örnek: Ayaşlı 5 ay hapiste tutsak kaldıktan sonra 4 arkadaşıyla bir gece hapisten kaçtı. Dağa çıktı. O zaman kendisine Battal'ın İbrahim diyorlardı ki 2 yahut 3 yıl Kastamonu, Çankırı ve Bolu arasındaki dağlarda gezdi. Çoklarının evini basıp paralarını aldı. Bakın bu paragrafta bir olay var mı? Var. Öyküleyici anlatım biçimi var. Diğer örnek. O gece ateşi o kadar fazlaydı ki bir türlü uyuyamıyordu. Yanına yaklaştım. Bakın bir olay anlatıyor. Gözlerinin üzerine dökülen saçlarını yukarı doğru topladım. Hareket devam ediyor. Yavaşça yerinden kalktı. Ağır adımlarla balkona çıktı. Biz balkonda otururken sobanın üzerindeki demlik fokurdamaya başladı. Çayı demleyip birkaç dilim börek ısıttım. Çayı yudumlarken börek ne güzel olmuş dedi. Bu paragrafta bir olay var. Hareket devam etmektedir. Anlatım biçimi olarak öyküleyici anlatım kullanılmıştır. Diğer bir anlatım biçimi betimleyici anlatım arkadaşlar. Özellikleri şunlardır. Sözcüklerle resim yapmak anlamına gelir betimlemek, diğer adıyla tasvir.
Boy, kilo, renk, görünüş, huy, davranış gibi gözlemlere dayanan özellikler belirtilir. Eğer bir paragrafta bunlar var ise yazar bu paragrafta, ele alınan paragrafta anlatıcı sözcüklerle resim yapıyor gibi anlattığı şeyin, bu bir insan olabilir, hayvan olabilir, eşya olabilir ya da bir manzara olabilir. Bunların dış ve iç özelliklerini anlatıyorsa buna ne deriz? Betimleyici anlatım deriz. Anlatılanlarda hareket yoktur, donmuştur. En çok arkadaşlar betimleyici anlatımla öyküleyici anlatım karıştırılır. Öyküleyici anlatımda hareket vardır. Betimleyici anlatımda ise hareket yoktur arkadaşlar. Hareket donmuştur. Masal, roman, anı gibi olay yazılarında sıkça kullanılır arkadaşlar. Örnek bakalım. Ortada yeşil örtülü uzun bir masa kıyısında tahta sandalyeler, karşı duvarda boydan boya dolap, dolapta her birini bir öğretmenin kullandığı küçük küçük gözler, kimisi kilitli kimisi kilitsiz. Köşeye yakın duvarın dibinde kömür sobası. Yanıp yanmadığı belli değil. Kapının arkasında kıvrık ağaçtan yapılmış askılık. Pencere önlerinde yığılı kitaplar, defterler, öğrenci ödevleri, haritalar. Bakın bu paragrafta bir olay yok. Anlatıcı gördüklerini sözcüklerle tasvir etmiş. Bolca sıfat kullanmış. Yeşil örtülü uzun masa. Masanın rengini, uzunluğunu gözümüzde canlandırmamızı sağlamış. Tahta sandalyeler. Bakın yine sözcüklerle resim yapmış. Karşı duvarda boydan boya dolap. Bakın hep hareket yok. Sadece gördüklerini sıfatlarla, gözlemlerini sıfatlarla anlatmış. Betimleyici anlatım diyoruz. Başka bir örnek. İç sayfaların birinde siyah beyaz bir fotoğraf. Yüksek eski tarz bir koltukta üstünde geniş yakalı çizgili bir elbise, biraz aşağı kaymış bir kadın oturuyor. Başında bir şapka var. Kolları koltuğun dirseklerinden yana sarkıyor. Başı yana düşmüş, ayakları çıplak. Bakın arkadaşlar, sürekli sıfat kullanmış, gözlemlediği bir şeyi anlatıyor. Ayrıntılarına kadar görünüşünü anlatıyor, rengini, boyunu, posunu, üstündekilerini anlatıyor. Hareket yok. Arkasında bir tablo, uzak kuzey ormanlarının içinde küçük sevimli tek başına bir ev. Bakın gördüğü bir sanki kişiyi ve onun arkasındaki manzarayı tasvir ediyor, betimliyor.
Uyarı arkadaşlar. Öyküleyici anlatımla betimleyici anlatım bazen karıştırılabiliyor. İzlediğimiz bir filmi film devam ederken anlatırsak öyküleyici anlatım olur. Filmi dondurup o hareketsiz sahnede gördüklerimizi anlatırsak bu betimleyici anlatım olur arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Diğer bir anlatım biçimi açıklayıcı anlatım. Bilgi vermek amacı vardır. Açıklayıcı anlatımın birinci amacı bilgi vermektir. Süslü, sanatlı uzun cümleler değil, kısa ve net cümleler kullanılır. Çünkü asıl amaç bu anlatımda öğretmektir. Tanımlama, örnekleme gibi düşünceyi geliştirme yöntemleri sıkça kullanılır. Siz bir paragrafta bir tanımlama cümlesi gördüyseniz, örneklendirme cümlesi gördüyseniz bu büyük ihtimal açıklayıcı anlatım olan bir paragraftır. Makale, haber yazıları, kullanım kılavuzları gibi yazılarda kullanılır arkadaşlar. Örnek: Haldun Taner hikaye, tiyatro, makale ve fıkra türlerinde eserler vermiştir. Hikayelerinde genellikle büyük şehirlerdeki tipleri, bozulmuş ve iki yüzlü çevreleri anlatır. Tiyatrolarında da gecekondu bölgesinin cahil insanlarını ele almıştır. Bu tipler yerel dilleriyle konuşturulur. Bu eserleri okuyan insanın yüzünde tatlı bir tebessüm belirir. Örnek paragrafta bize bilgi vermek amacı vardır. Paragrafın başından sonuna kadar Haldun Taner'in yazılarıyla, eserleriyle ilgili bizi bilgilendirme amacı güdülmüştür. Kısa cümlelerle sade bir dil kullanılmıştır. Bu paragrafta açıklayıcı anlatım vardır. Başka bir örnek. Karadeniz Ekonomik İşbirliği'ne üye ülkelerin birlikteliklerinin spor alanında da pekiştirilmesi amacıyla düzenlenen 1. Karadeniz Oyunları Trabzon merkezi olmak üzere Rize ve Giresun'da 18 yaş ve altı genç sporcular arasında yapılıyor. 12 ülkeden 2500'ü aşkın sporcu ve 500 teknik adam olmak üzere yaklaşık 300 kişinin katılacağı oyunların tanıtımı geçtiğimiz ay içinde gerçekleştirildi. Bu paragrafın yazılış amacına baktığımızda okuyucuları bilgilendirmek amacı olduğunu görüyoruz. Amacı bilgi vermek, açıklamak olan bu tür paragraflarda açıklayıcı anlatım var diyoruz. Tartışmacı anlatımın özellikleri şunlardır. Birden fazla düşünce, farklı bakış açıları bulunur. Paragrafa baktığımızda birden fazla düşüncenin olduğunu görürüz. Paragrafın girişinde önce bir düşünce belirtilir, sonra bu düşüncenin eksik veya yanlış olduğu belirtilir. Bence, oysa, halbuki gibi düşüncenin akışını değiştiren ifadeler kullanılır. Kıyaslama, tanık gösterme gibi düşünceyi geliştirme yolları sıkça kullanılır arkadaşlar. Örnek: Eleştirmen eseri ön yargıyla ele almamalıymış. Cümle başkasına ait bir fikir, düşünce. Ya nasıl ele almalı? Ön yargıyla ele alınmamış tek bir sanat yapıtı bilmiyorum. Eleştirmen eleştiri yapmak için bir takım hazırlıklar ve seçmeler yapar. Bir kere bu seçmelerde bile bir ön yargının varlığından söz edilemez mi? Bu seçme bile bir ön yargıdır. Bakın, farklı renkle yazdığım cümle öncelikle başkasına ait bir fikirdir. Tartışmacı anlatım olan paragraflarda burada olduğu gibi önce başkasına ait bir düşünce verilir. Sonraki kısımda ise yazar kendi düşüncesini ortaya koyar, iki düşünce karşılaştırılır. Kendi düşüncesini haklı göstermeye çalışır. Buna tartışmacı anlatım denir. Başka bir örnek. Bugün televizyon, radyo ve gazete birbiriyle yarışıyor. Hiç değişmeyen bu yarışı alıştığımızdan yadırgamıyoruz. Bize normal geliyor. Ama bakın burada ne demek ama? Şu ana kadar söylediklerime ben katılmıyorum arkadaşlar anlamı geliyor. Yani düşüncenin akışı değişiyor. Ama televizyonun hakimiyetine karşı gazetenin yarışı sürdüremediği de açık. Vatandaşın bir fikir sahibi olmasına yarayacak bilgiler gazetede fazlasıyla bulunmasına rağmen çeşitlilik azaldıkça bu iletişim aracının olanakları tehlikeye giriyor. Bakın paragrafta iki fikir ele alınmış. Önce başka bir düşünce, sonra bir başka düşünce karşılaştırılmış. Nedir? Tartışmacı anlatım vardır arkadaşlar. Uyarı. Bir paragrafta birden fazla anlatım biçimi bir arada kullanılabilir arkadaşlar. Genellikle öyküleyici ve betimleyici anlatım iç içe kullanılır. Hangi anlatım biçimleri birlikte kullanılmıştır veya hangi anlatım biçimi ağır basmaktadır biçiminde sorular karşımıza çıkabilir arkadaşlar. Örnek. Parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangileri kullanılmıştır? Naim Efendi'nin hıçkırığı aşağıdaki taşlıktan itibaren duyuluyordu. İnsan evvela başının üstündeki tavana iri damlalar halinde bir su aktığına hükmederdi. Fakat daha ziyade yaklaşınca bu ses iri su damlalarının bir tahta üzerine düşüşünden başka bir şey değildi. Sanki büyük, bozuk bir saatin tiktaklarını andırır. Bakın bir olaydan bahsediyor. Naim Efendi diye birinin ağladığını anlatıyor. Sonra ne yapıyor arkadaşlar? Onun ağladığından çıkan gözyaşlarını betimliyor. Çıkardığı sesleri betimliyor. Ne olacak burada arkadaşlar? Öyküleme ve betimleme var. Aradığımız cevap A şıkkıdır arkadaşlar. Dersimiz sona erdi. Dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
BizimOkul sundu.